Herkese merhaba, ben dayswolf. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun denemesi yapacağım. Oynayacağımız oyun adı Tunche. Hadi gelin hep birlikte oyuna başlayalım. Şimdi burada ilk başta karakter seçeceğiz. Ben denedim bunu. Şu kızı seçmiştim. Bunu paylaşmıştım. Beni takip edenler gördü. Ya. Hadi. Bununla devam. Ya ben kaldığım yerden devam etmek istemiyorum ama Amazon ormanlarındayız. Yemedim, içmedim, çalıştım ve Amazon'a gittim. Amazon'a seyahat ettik. Bir şey bağlasaydım ya başıma. Kızılderili şeyi. Gel, gel. Lan. U'la vuruyor. I'la vuruyor. I'la yılanım vuruyor. Bir de J vuruyor. Hoppala. Ya şu tuşları keşke bu tarafa koysalar da. Al. Al. Öl lan. Öldü. D verdi. Aa, bölümü geçtim. Şu klavyeyi önüme doğru çekeyim. Yaşlı bir insanım, ben görmüyorum. Bu ne? Genelde K'yla dalıyoruz işte. Hadi gidiyoruz. Devam. Let's go. Aa, yılan. Aa, biz yılanları iyi tanırız. <laughs> Ya bunun atlama zıplaması hangisiydi? Heh. Lan yanlış yere. Al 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 al. Bu Ogi bize can sattı. O giden canı aldık biz şimdi. Tamam Ogi yeter. Seninle işim bitti. Gidiyorum. Can aldık verdik, paramı verdim, görüşürüz. Bu bir şey yapıyordu. Atla ha şu. K'la da zıplıyor. Gel. Ya. Ya. Ananı satayım ya. Ah ah. Yeah.
Geçtim. Hep de D ile geçiyorum. O kadar kötüyüm ki. Gönder gelsin. Yılanla biraz ateş atalım. Aa! Nereye seçersem oraya mı gidiyor? Işınlanıp duruyoruz. Keşke alanımı da değiştirseniz arada. Hadi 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 hadi. Hadi gönderin gelsin. Ya sen kimsin? Sen... Aa, ha. Oha oha. Ha? Ha, ha, ha. Çekilin. Ha. Oha! Ne vurdu be? Aa, tüm tuşlar. Oo! Ölüyorum. Ölüyorum. Kaçın. Buradan vurun. <laughs> Uzaktan. Dur kız dur. Heh. Al al. Şey, manam bitene kadar devam. Aa! Lan. Lan oğlum eşek misin? Aa, aa, aa. Aa, hepsi bana vuruyor. Sen, sen şuradan bir çekilir misin? Bir de neye vur? Ya küçük. Senin yavaş hareket etmen lazım ya. Şöyle aradan tek tek bulalım. O kadar çok. Ha, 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 ha. Hep bu kütük yüzünden. Her şey kütük yüzünden. Al, al, al. Öl artık, öl artık, kütük öl artık. <laughs> Yılan yemin ederim ağlayacağım. Öl artık, elim gitti. <laughs> Klavyenin tuşu çıktı yemin ederim. <laughs> Ya da devam ediyormuş. Ah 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 ah. Çekil çekil çekil. Çekilin çekilin. Heh. Heh, heh. Nerede o kütüğünüz? Getirin bana kütük, getirin de mahvedeyim onu. Aha geliyor. Aa! Ekran dışından geldin kanka ama. Ekranın dışından. Öldüm, öldüm, öldüm. <laughs> Ölmedim, ölmedim, yaşıyorum ama her anda ölebilirim. Hayır, hayır, hayır. Lan kütük. Çekilin. Hayır, hayır. <laughs> <laughs> Bak. Her şey o kütüğün yüzünden. Zaten başımıza ne geldiyse böyle odun, böyle küçük olan insanlardan geldi. <laughs> Hazır mıyız? Biraz da bunu ölelim. Ne olacak? Ya bunlar o kadar tatlı yaratıklar gibi duruyorlar. Neden bana vuruyorlar? Ben anlamadım. Bak buradan baktığında gayet iyiler, hoşlar. İşte dışarıdan her iyi olan insana inanmayın. Daisy Wolf'la akıl verme dersleri. Aa, bu çok güzel. Aa, o şeymiş. Hadi gel. Gelin. Bu ne lan? Oğlum bu ormana büyücü mü koydunuz? Büyü yapamıyor mu? Bunun neyi var başka? Bu var. Bu var. Dönüyor. Ya sen dur lan. Şurada bir şeyler gösteriyorum. Bir dur. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Açın açın açın. Oo. Kalp aldık. Kala kala. Hadi. Gidiyoruz gidiyoruz. Let's go. Her seferinde baştan başlayacak böyle ya. Mesela boss falan yok mu? Yani çok sıkıntı değil mi? Nereye kadar gidiyorum? Gerçi ben sürekli öldüğüm için bunu görebilecek misiniz bilmiyorum. Ya şu maymunlardan nefret ettim ya şu an. Oğlum ne biçim maymunsunuz siz ya? Ah! İlla vuruyor ya. İlla vuruyor. Gel lan buraya, bir de tutturabilsem güzel olacak. Normal. Normal. Çok çok normal yani. <laughs> Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. İşimiz gücümüz var. Hadi hadi hadi. Aç aç. Millet aç aç. Çocuklar aç. Yemek bekliyor. Biz ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Oo, ya sen arkamdan niye vuruyorsun? Ah ah. Seni... Aa! Bir yandan da zıplama tuşuna basıyorum ya. Ben odaklanınca iyi oynuyorum ama çok konuşuyorum. O zaman oynayamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Bir de nereye baba <laughs> sen? Böyle böyle basıyorum sanki. Parmaklarım yetmiyor. Dur yani ufacık tırnaklarım var. Klavyeye bakıyorum. Mal gibi. Bak mesela ardı ardına J'lere basınca hareket olması lazım. Ama U'ya basınca pardon. U'da da C'de de oluyordu.
Aa, ölmüyor. Bak başta çabuk bitiyor, sonra bir anda zorlaşıveriyor ve ben oynayamıyorum. Sonra diyorlar ki bak hep onu ben de diyorum oynayamıyor. Sonra benim sinirlerim bozuluyor yani. Haklıyım. <laughs> Bugün gerginim biraz herhalde. Herhalde. Alakam yok. Asla gergin değilim. Ya gene küçük geldi. Ananı satayım küçük ya. Ne oluyor lan? Dans ediyorum lan ben. Oğlum çok güzel dans ediyordum. Dur böyle bekleyince dans ediyor mu? Aa. Aa, bekleyince dans ediyor. Çok iyi. Yeah. Şimdi bana orada hikayemi anlattı. Ben bu uzay gemisinde miymişim? Bir şeydeymişim. Ondan sonra e, kum saatini e, yakalamak için kum saate gitmiş, onu yakalamaya falan çıkmışım. Burada da onu arıyorum. Anladığım bu. Bu kadar. Ya bu ne lan? Bu ne oğlum? Tipe bak ya. Eşek misin? At mısın? Lama mısın? Kanka sen nesin? Leo koymuşlar bir de adını. Bu aslan demek değil mi? Leo muydu? Değil mi? Dertler derya olmuş. Ben de bir san... Oo, basa geldik. Oo. Bu ne lan? Bu bir tane şey hayvanı değil mi ya? Yürümeye üşenen. Oğlum küçücük alan vermişsin. Ha. Ben zaten anlayana kadar, <laughs> ben zaten vurana kadar oyunun içine ettim. Bunu kabul ediyorum. Tabii ki de oynayacağım. Ama başka bir <laughs> videoda devam edeceğim. Yetti bu kadar bana. Hem çok yorgunum. Bugün artık haftanın son günü haliyle. İşten gelmişsin, yorgunsun. O yüzden bana bugünlük yeter. Daha oynay- daha oynayacağım tabii ki de, daha iyi oynayacağım. <laughs> Dedim ve kendi oynayamadım. Şimdi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.